Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu anki inceleme konumuz sorduğunuz hisse sırası gelen hisse Hektaş hissesi. Hektaş hissesi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Bakın iki bin on altı Kasım, iki bin altının sonları diyebiliriz. iki bin on altının sonlarına kadar şu an için inceleme konusu olan bir yer değildi. Çünkü bu bölümde sudan ucuz olduğu zamanlarda, bedava olduğu zamanlarda hisseyi sert şekilde zaten çıkarttılar. Merdiven basamakları gibi sağlamlaştırıp sağlamlaştırıp çıkarttılar. Bizim asıl ilgileneceğimiz alan, asıl ilgi alanımızda olan, çalışma alanımızda olan işte alan burası hissenin. Tabii bu bölümden de faydalanıyoruz arkadaşlar. Bu bölüm de bizim için önemli. Yani uzantıları için önemli ama asıl alanımız burası. Şimdi burada birazcık büyütelim. İşte asıl konumuzun döndüğü olay, yer burası. Şöyle birazcık daha büyütürsek daha net olur. Bakın arkadaşlar, Hektaş hissesi kanalın zirvesine temas etmiş. Dibe getirdikleri için temas etmiş. Hisseyi ikiye katlamışlar ve artık o direnç, direnci kıramadığı için de ne yapmışlar? Aşağı doğru getirmişler. Bu dediğim süreç arkadaşlar yıllar alan bir süreç. Öyle kısa vadeli bir zamandan bahsetmiyorum. Ee, şöyle ki iki bin yirmi Kasım, iki bin yirmi neredeyse sonu gibi, iki bin yirmi bir Şubat, yani yaklaşık olarak bir yıl arkadaşlar diyebiliriz. Bu şekilde yükseltilen ve bu şekilde bir yılda yavaş yavaş da aşağı doğru hareketlerle getirilen bir hisse. Şu an ne var? Bakın arkadaşlar şu an his, e, Hektaş hissesi buradaki desteklerini de kırmış, aşağı gelmiş. Hatta aşağıdaki şu desteği de kırmış. Fitillerle beraber bakın arkadaşlar bu aşağı doğru hareket devam ediyor. Şu an için bakın son üç hafta, bu haftadan önceki son üç hafta performans olarak iyi iyiymiş ama bugün e, özellikle bu hafta biraz kötü kapatmış. Arkadaşlar kıramazsa bakın şuradaki direnç kırılmazsa aşağıdaki dirençleri, e, desteklerini test eder. Yani aşağı gelir anlamında arkadaşlar, aşağı gelir. Aşağı gelirse de beklentilerinize e, çıkar arkadaşlar. Bu hisse kısa vadeli bir hisse değil. Zaten bunu alıcısı çok iyi biliyordur. Şu an için en azından şu durumda. yüzde on beş, yüzde on beş buçuk bir aşağısı var. Şu an için görülen kötü yer ise yüzde otuz civarı arkadaşlar. yüzde otuz kötü yer olarak söyleyebileceğim. Peki buralara gelip start verirlerse, hani kötü senaryo gerçekleşti oldu ya, dibe kadar getirdiler ve start verirlerse hissedeki potansiyel arkadaşlar hemen hemen e, paranızı en az bir nokta yetmiş sekiz kat ya bir buçuk kata katlama potansiyeli var diyelim. Dipten yakalarsanız bu hisseyi. Tabi e, bu dip noktası da hissenin en kötü yeri diye altını çiziyorum. Ama grafiksel olarak çalışma alanımızın olduğu alan bu alan arkadaşlar. Hisseyi yükseltiyorlar arkadaşlar. Bu hisseyi yükseltiyorlar. E, ama artık yükseliş hızı yavaş yavaş azalacaktır. Çünkü hissedeki lot sayısı arttığı zaman bu hızlı hareketler yapamayacaktır muhtemelen.
Ama işte lotların kimde toplandığı önemli arkadaşlar. Tahtada mı, patronda mı, işte start verdikleri zaman lot çoğunluğu onlarda ise tabii gene sert şekilde yükseltebilirler mi? Evet, yükseltebilirler. Ama homojen bir şekilde, daha doğrusu önemli bir kısmı homojen bir şekilde dağıldıysa bu sert hareketler gözlenmemiz. Evet, şu an aşağıdaki destek ve yukarıdaki direnç noktalarını verelim ama şu an için e, hissedeki yöneliş, bakın arkadaşlar e, son iki haftada da böyle önümüzdeki haftalarda iyi performans sergilemezse aşağı yönlüdür, bilginiz olsun. Gerçi bu hisse aşağı gelirken de yükseliyor. Eğim o kadar yukarı ki arkadaşlar. Eğim aynen şu şekilde. Gerçi ekran görüntüm şu an ters size gösteriliyor. Ayna misali ters gösteriyor bilgisayar. Yani eğim <laughs> şöyle gösterdiğimde zaman daha doğru olacak ama ters göstermek zorunda kalıyorum şu şekilde. Eğim arkadaşlar e, yukarı yönlü, hızlı bir şekilde yukarı yönlü. O yüzden dolayı da bu hisse düşerken de aslında yükseliyor. Bakın düşerken de yükselen bir hisse. Ama tabii e, tepe noktalarında satmakla burada satmak arasında ya da buradaki fiyatla orada fiyat arasında fark var. Ama neticede yükseliyor. O var yani arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da hisse e, güzel, güzel hedefleri olacak bir hisse. Beklemeyip sabredin ama aşağı geldiği noktalarda değerlendirmek birazcık daha şey, aşağıda yaklaşmış zaten. Aşağıda bir şey kalmamış arkadaşlar ya. Çok fazla bir şey de kalmamış. Evet, aşağıda ne var bu hissenin? Eğer yukarıdaki direnci kıramaz ve aşağı gelmeye devam ederse ağır bir hisse olduğu için zaman alacaktır illaki de. yedi elli sekiz. yedi elli sekizde tepki alımları gelebilir mi? Eğer aşağı yöneliş devam ederse bu noktalarda tepki alımları da gelebilir arkadaşlar. Peki yedi elli sekiz noktası da kırılır ve hala aşağı gelmeye devam ederse bu hissenin normal performansıyla arkadaşlar, normal performansını da aşağı gelmeye çalışırsa bu şekilde olur. Ama hızlı bir şekilde gelirse ve dibe değerse hızlı bir şekilde yükselir, bilginiz olsun. Aşağı gelmesini zamansal olarak etkiler bu rakamlar. E, altı otuz dokuz. Ya dibe değdirmeyebilirler. Dibe yaklaştırırlar ama değdirmeyebilirler. Peki iyi senaryo gerçekleşirse, yani hisse direncini zorladı. Şu iki direnç birbirine çok yakın olduğu için üsttekini vereceğim zaten. dokuz kırk üç. Bir kere dokuz kırk üçü kırıp üzerinde kalması lazım. E, dokuz kırk üç kırılıp ve üzerinde kalır ise eğer on bir otuz altı. Bir tane daha verelim. Eğer arkadaşlar on bir otuz altıda kırılırsa hissenin maksimum olarak şu an için yapabileceği bu rakamları göremeyebilir. Ben alttaki e, özellikle şurayı vereyim arkadaşlar. Şu direnç noktasını verelim. Alttaki, şu alttaki direnç noktalarını çizmedim daha doğrusu, direnç noktalarını verelim. Direnç olarak karşılaşacak olan on üçlü rakamlar arkadaşlar. on üç on.
Bu iyi senaryoda gerçekleşecek rakamlar. Ya bu hissede arkadaşlar e, dibe gelince alırsanız paranızı ikiye katlar. Her türlü beklerseniz ikiye katlar ama dibe gelmesi de yıllar alıyor. Çıkması da o kadar e, kısa zaman almayabilir. Eğer sert şekilde gelirse, altını çiziyorum. Ama böyle yavaş şekilde gelirse hızlı çıkması da böyle çok da hızlı olmayabilir. Evet, bu verileri de yazalım arkadaşlar. Yukarıda ne vardı? dokuz kırk üçümüz vardı. Kırılması halinde on bir otuz altı var. Oranın da kırılması halinde on üç on direnç noktalarını görebilir. yedi elli üç, yedi elli sekiz, yedi elli üç dedim, yedi elli sekiz. Aşağıda altı otuz dokuz var. Ya aşağısının zaten fazla bir yer kalmamış hissede. Evet, bu hisse için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Hisseyi gerekirse alarm da kurabilirsiniz. Aşağı dip noktalar geldiği zaman özellikle bakın. Şu dip noktalarını çok fazla bulamayabilirsiniz ama ikisinin arasında bir yerde de start verip dönebilir arkadaşlar. Onu dikkatinizi çekiyorum. Ee, siz eğer bu noktalara gelirse sekizli rakamlara tabi gelmesine bağlı olarak bu değişecektir. sekiz olur, dokuz olur. Bu gelirse bir daha gerekirse analiz yaparız. Hissenin e, durumuna bakmamız lazım. Aşağı gelirse oradan güzel start hareketleri de verebilir. Ancak arkadaşlar bir şey daha belirteyim. Bu da gerçekleşebilir mi? Evet, mümkün arkadaşlar. İyi bir performans sergiler, tekrar kanal içine girer ise bakın. Start verirse şuradaki gibi arkadaşlar, şu yaptığı hareket var ya, şu yaptığı hareket gibi şu hareketi de yapabilir. Yani bir buçuğa katlayabilir hala. Çünkü niye? E, destek noktası alabileceği noktalar arkadaşlar. Burası önemli bir yer bakın. Şu an kırdığı alan aslında önemli bir yer. Geçmişten gelen bir uzantı ama bayağı şöyle küçültmem lazım gösterebilmem için. Ta yıllar öncesinden gelen bakın arkadaşlar önemli destek noktaları hissenin şu noktalar. E, performans gösterir ve kırarsa e, güzel yere de gidebilir. Ancak burayı da kırarsa işte işin rengi o zaman değişir arkadaşlar. Burayı da kırarsa e, işin rengi tamamen değişir. Ne olur? E, iyi de vereyim arkadaşlar. İsterseniz şey de vereyim size ben. Güzel e, hedeflerini de vereyim. Yaklaşık olarak arkadaşlar hızlı gelmeyecektir. Bu şekilde gelmeyecektir. Emin olabilirsiniz. E, en az bir buçuğa katlar. Hatta hatta yukarıda ne var? Maksimum rakamlarda on kat. Şu andaki değerin on kat katları potansiyeli var ama hızlı bir şekilde gelmez. iki yıl, üç yıl, dört yıl gelebilir. Yavaş yavaş yükseltmeye başlasalar dahi on kat yükseltirler. Ama belki start da verirler arkadaşlar. Ekonomik koşullara bakmak lazım. Piyasa koşullarına da bakmak lazım. Bu çok etkiler. Hissenin hızını da etkiler. Hani hissede nihai hedefi soruyorsanız bana, hocam bu hissede ben çok uzun vade bekleyebilirim. İyi param da var. Benim o paraya hiç ihtiyacım yok. Unutabilirim diyebilirseniz, yani kritik, özellikle şu direnç noktalarını çok sıkı takip edeceksiniz. Çünkü direnci zorlayıp kıramazsa aşağı gelir arkadaşlar. Onu söylüyorum bak. E, aşağı gelir ama dirençte kırılırsa işi, işin ve kalıcı olursa işin rengi o zaman değişir. Ve yaklaşık olarak da e, hatta on altı kata kadar arkadaşlar, on altı kata kadar da yükselir. on altı kata kadar, evet, şu andaki değerinin var. O potansiyelleri var. Ama bu uzun vade arkadaşlar. Kısa vadede gerçekleşecek e, hedefler değil. Bunu da aklınızın bir köşesinde bulunsun derim. Evet, bu hisse için söyleyeceklerimiz bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.